Arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft gerçek 3D şeysini oynayacağız. Şu anda yükleniyor arkadaşlar. İsterseniz ben bunu durdurayım. Ben bunu durdurayım arkadaşlar. Ondan sonra gelirim oynarız. Dur, tamam. Şimdi arkadaşlar olmuyordu. Buradan hangi oyunu seçebiliriz diye bakalım. İşte. Ya hep oynuyorsun ya. Hep oynuyorsun. İnşallah silinmemiştir. Aa, içerik indirmiyor. O silinmemiş o zaman. 10 dakika kalmış le. Arkadaşlar yorumlara istek. Dur. Go savaş. Go değil, ben İngiliz değil. Bir savaş için 40 adam istedim ama. Hey guys. Hey guys. Arkadaşlar biraz da bittim galiba. Da bittim de bittim. <coughs> Hepsini yapacağız arkadaşlar. 12 milyarımız yok kanki, sıkıntı yok. Gittim geldim dedim bunu mama mama. Şunu şöyle challenge diye koyarım. Dur. Dedemin burnu burnuma geldi mama. İnşaatçı mı var burada he? 9 dakikalık inşaatçısın sen. Bak, iki tane inşaatçımız olsaydı bir tanesi şu tarafa gönderirdik. Şöyle yapardı bunları. Böyle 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 basardı. Böyle şöyle basardı böyle. Böyle şöyle basardı. Ha, bu şey yer kaplıyor. Şöyle şöyle basardık. Basardık. Clas of Clas Challenge.
Oh bak yorulmuş yorulmuş. Okçuların için, okçular için. Dur arkadaşlar size şeyi göstereyim. Bak böyle yapıyorsunuz. Düzen kaydet, düzen kaydet. Ondan sonra bakıyorsunuz ki dışarıda yatıyor. Oo, süper mama. Lan bir tane daha olmadı mı be? Allah senin için. 40. 6 tane şeyimiz var arkadaş. Lan şimdi basalım bunlardan biraz. Bunsuz olmaz kardeş. Şöyle yapalım bir. Hani birilerinin savaşını izlerken böyle yapıyordum ya. Ya da kendi savaşımı izlerken. Dur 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 dur. Clas of Clans Challenge. Hadi sana yallah fenelim mama. Hepsini kaldır diyelim arkadaşlar. Şöyle koyalım. Şunu da şöyle yapalım. Şunu da şöyle koyalım.
Arkadaşlar üst seviye köy düzeni böyle olmalıdır. Şimdilik ben böyle yapıyorum arkadaşlar. Aslında biraz da olsa bu taraf kaplardı da. Şöyle şöyle. Dur dur dur, daha vaktimiz var. Hepsini kaldırdık. Tekrar aynı yaptığım şeyi yapacağım. Şöyle Clash of Clans Challenge. Na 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 ni ni no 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 no. İşte bir köy düzeni mi bu? Yok. Şimdi de böyle oldu. Kaldır. O zaman böyle yapacağız la. Abi bak. 3 seviye köy binası. Seksi seksi. <coughs> Güzel güzel düzenler yapıyor. Mamaların paşışı. Mama ma. Mam. Ya yetmedi. İnsan yapacaktım. Klan yapacaktım. Kulak kulak. Biraz olsaydı kulak yapacaktım be. Kaldır. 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 Sen de ne bakıyorsun orada artist gibi? Şöyle.
Hı, 16 tane. 15 dakikaya kadar çekelim.
Bunları şey mi yapalım? Birkaç gün dursun da öyle mi?
Ne dedi bakıyorum havana? Hey birader, ne haber?
Ne haber? Annen geldi mi?
Ya sus. Ben nereden bileyim?
Annen geldi mi?
Ya şu anda bir şeydeyiz ya. Bir şeydeyiz, bir şeydeyiz. Anlamıyor mu bizi? Arkadaşlar ve köy düzenimiz. Bak bunlar da böyle bunları koruyorlar. Bu da böyle koruyor herkesi. Hayır! Abi Sinsi Pinksi'den daha da yakışıklı. Ve arkadaşlar bu videonun daha sonuna geldik. Hayır. Ya. Hoşçakalın. Bay bay.